Hepinize selam dostlar. Ben Jack. Ee, yine bir video ile karşınızdayım. Bugün oran bulucunun biraz daha mantığını aslında anlatmak istiyorum. Videoyu yeni gören veya beni ilk kez izleyen kişilerin kanalıma tıklayıp kanalımdaki videoları izlemesini tavsiye ediyorum. Neyin ne olduğunu, nasıl çalıştığını e, burada görebilirsiniz. Zaten buradaki çoğu videoya canlı bahis alırken e, tanıtımı yapıyorum programın. E, programları detaylı inceleyebilirsiniz. Şu an zaten iki adet programımız bulunuyor. Bir Betapp, şu videoda gördüğünüz web sitesi. İkinci de oran bulucu dediğimiz bugünkü videonun konusu. Şimdi hızlıca geçiş yapmak istiyorum. Öncelikle oran bulucu nedir? Oran bulucu nasıl çalışır? Bizim elimizde iki bin on ikiden iki bin yirmi dörde kadar olan Bet üç yüz altmış beş bahis şirketinin bir maç için açtığı bütün oranların arşivi bulunuyor. Yaklaşık dört yüz bin küsür tane maça tekabül ediyor. Bir oran arşivimiz var. Aynı zamanda bu yakın dönemde iddaa oranlarını da ekledik. Ee, yani iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar olan e, iddaanın bir maç için açtığı bütün oranların arşivi elimizde var. Bununla bakacak olursak maç sonu oranları var, ilk yarı maç sonucu oranları var, handikap oranları var, bir buçuk altı üst karşılık gol var, toplam gol, tek çift skora kadar var. Şöyle biraz daha kaydırayım. Ee, burada maç skoruna kadar bütün oranların arşivleri elimizde. Şimdi oran arşiviyle uğraşan arkadaşlar bilir ki maça bu şekilde bir oran açılır. Buradaki oranlar Excel'de bulunan arşivde ilgili alanlara girilerek filtre atılır. Örneğin buradaki ekrandaki maça maç sonu bir oranı bir altmış birmiş. Buraya gelin, ge-, <clears throat> gelinir ve bir nokta altmış bir yazılır. Tamama basılır. Ardından sol tarafta çıkan ilk yere maç sonu skorlarına göre burada oranları daha girerek, devam ederek çıkan sonuçlara göre bahis alınır. Ama biz şöyle bir program kodladık. Programın mantığı şu. Burada program kendi oranları tarıyor. Taradıktan sonra bizim istediğimiz koşullara uygun seri yapmış gollü ya da golsüz maçları veriyor. Hemen hızlıca konuya giriyorum. Nedir bu program? Bu program Betapp oran bulucu. Programı açtığımızda bizden bir şifre istiyor ve bizim e, daha önce Bet üç yüz altmış beşe iddaa oranlarını çektiğimiz Excel'ler üstünden tarıyor. Ben bugün şu an iddaa üzerinden yapacağım anlamanız için. Program hemen size soruyor. Diyor ki skora göre mi kombinasyon bulmak istersin, toplam gole göre mi? Mesela biz toplam golü seçelim. Bize diyor ki ilk yarı ve maç sonu toplam gole göre mi bulmak istersin ya da sadece maç sonu toplam gole mi göre bulmak istersin? Biz diyelim ki ilk yarı en az iki gol olmuş, maç sonu toplam dört gol ve üzeri olmuş e, ortak oranlı maçları ver diyoruz. Ve bize Excel'imizde bulunan buradaki oran başlıklarını veriyor, otomatik tarıyor. Bunların hepsini böyle seçip sağ tık sağ tık olarak yapıştırıp Enter'e basıyoruz.
Daha sonra diyor ki e, en az kaç tane maç bulursam sana bu filtreleri vereyim diyor. Ben beş yapacağım. beş tane uygun maç varsa bana filtre ver diyorum. Enter'a bastım. Daha sonra diyor ki filtrelenecek e, bir oran kolonu var mı? Şimdi bu arama yaparken Excel'de de e, bir sürü oran olduğu için mesela bir oranın büyüklüğüne göre e, seçim yapayım mı diyor. Örneğin mesela iki buçuk üst oranı bir elli ve üstüyse filtreleri veriyor. Şimdi gollü maçlar da var, var, golsüz maçlar da var. Bunları böyle elemek için sadece yüksek oranlı maçları bulmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu hemen kullanayım. Ee, burada iki buçuk üst şu kısımda. Buradaki bu iki buçuk hatta üç buçuk alt üstü kullanalım. Ee, nerede? üç buçuk alt üstü, üç buçuk üst oranı mesela diyelim ki e, kaç üzeri olsun? bir nokta seksen üzeri olsun diyelim. Buraya bir nokta seksen yazalım. Yani bulduğu filtrelerde, bulduğu oran serilerinde, ortak oranlarda en son üç buçuk alt üst oranına bakıyor. Eğer bir seksenin üzerindeyse bunu veriyor. Şimdi Enter'a bastım. Videoyu durduracağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Kombinasyon bulduğumda devam ettireceğim. Evet, şimdi kombinasyon buldu. üç tane e, ayrı ayrı farklı oranlarda filtre buldu. Şimdi ilk filtremiz şu. Ben şöyle seçmek istiyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Şimdi demiş ki maç sonu bir oranı iki elli iki olduğu zaman, maç sonu beraberlik oranı üç on yedi olduğu zaman, maç sonu iki oranı bir doksan beş olduğu zaman. Belirlediğimiz koşullar zaten ilk yarı iki gol, maç sonu toplam dört gol ve üzeriydi. bir buçuk üst yüzdesi yüzde yüz, iki buçuk, üç buçuk üst yüzdeleri yüzde yüz. Burada K G var. Ev sahibi ve deplasman yüzdeleri de zaten mevcut. Aşağıda da bulduğu maçlara ait ilk yarı skoru ve maç sonu skoru var. Şimdi iki sıfır, üç dört, bir bir, iki üç gibi gibi bunları bulmuş. Bunları nereden buluyor? Bunları bu oran arşivi Excel'inden buluyor. Şimdi ben e, anlamanız için bunu bir düzelttim. Böyle bir renklendirdim. Şimdi aynı maçlar üç dört, iki üç yine bu kısım ilk yarı skorları, bu kısımda maç sonu skorları iki sıfır, üç dört. Mesela programa geri dönelim. iki sıfır, üç dört. Sonuncu da bir bir, mesela bir üç bitmiş. bir bir, bir üç bitmiş. Bu yeşil alan bizim filtremiz. Sağ tarafta da üç buçuk üst oranı bir seksen üzeri ise dedik. Zaten üç buçuk üst oranının hepsi bir seksen ve üzeri. Şimdi bu sistemin amacı e, belirlediğimiz koşullarda seri yapmış gizli oranları bize sunuyor. Bu sayede biz de bahis alacağımız maçlarda bunları kontrol ediyoruz ve uygun eşleşme varsa e, bunu oynuyoruz. E, bunu bir insan da yapabilir ama çok zor. Çok uğraşması gerekiyor. Ama bu sistem sayesinde e, filtreleri tık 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 kendisi buluyor. Görmüş olduğunuz gibi her beş filtrede otomatik kaydediyor e, ve bunları biriktiriyor. Şimdi ben bir haftalık bir e, arşiv biriktirdim. Bu arşivde de e, Maçlar buldum ve bunları Telegram'da da paylaştım. Şimdi paylaştığım ana gelelim. <clears throat> Mesela bu maçı ben Telegram'a atmışım. Warta Poznan, Hutnik Krakow maçı. E, maçın ilk yarısı bu arada yanlış hatırlamıyorsam e, dakika yirmi sekizde maçı bulmuşum ve ilk yarısı bir sıfırmış. Bu maçın ilk yarısı da bir sıfır bitti. Burada bulduğum kombinasyona ait filtre var, maç skorları var ve yüzdeler var. Ee, burada olabilecek bahisleri söylemişim ve bunu bahis almaları gerektiğini kullanıcılara iletmişim. Şimdi ben bu maçın aynısı burada var. Ee, bu bulduğumuz filtreleri de Telegram bot üzerinden kontrol ediyoruz. Ve bu sayede bilgisayara gerek kalmadan çok hızlı maçlara bakabiliyoruz. Bunun linkini kopyaladım. Maçkolik linkini kopyaladım. Ve Telegram botumuzda Betapp Odds Tracker iddaa maçının ee, düzeltiyorum, iddaa botunun içine girdim ve bu linki yapıştırdım. Enter'a basıyorum. Ardından bot bu maçın oranlarını çekiyor ve oran bulucuda bulduğumuz filtreleri, filtreleri biriktirdikten sonra e, bu oran maç bulucunun yanına atıyoruz ve oranları çekip herhangi bir uygun eşleşme var mı diye kontrol ettiriyor. Bakın burada eşleşmeyi verdi. Bu maç bu arada iki bir bitti. Bu bahisimiz de bizim e, kazandı. Şöyle Telegram'a geri dönelim. Bu bahisimiz zaten kazandı. İçeride demiştim. Daha sonra Den Haag Dordrecht maçını bulmuştum. Bu maç için iki tane filtre vermiş. İlk yarı bu maçların hepsinde iki gol var ama bu maçın ilk yarısı sıfır sıfır bitti. Maç sonu da üç sıfır bitti. Zaten burada da yüzdeleri görebilirsiniz. bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst yüzdeleri yüzde yüz ve ev sahibi bir buçuk üst yüzdesi de yüzde yüz. Ee, zaten burada iki buçuk üst, üç buçuk üstü zorlarız diye kullanıcılara yazdım. Yine Jong Ajax, Jong P S V maçını da bulduk. E, bu maçın ilk yarısı da bir sıfır deplasmanın e, galibiyetiyle bitti. Yine bunda da üç buçuk üst ile bir buçuk üst, iki buçuk üst yüzde yüz. E, karşılıklı gol var yüzde yüz. E, bu maçta yine iki buçuk üst, üç buçuk üst ve karşılıklı gol var olacağını söyledim. Maçlar başlarken yine böyle bir bir. E, daha sonra Den Haag attı. Den Haag bir tane daha attı. iki sıfır oldu. Maç devam ederken e, Den Haag Dordrecht maçında bir gol daha, Jong P S V Ajax maçında bir gol daha olacağını söyledim ve maçların sonucu da zaten böyle bitti. Şimdi bu maçın da mesela analizini yaparım. E, bu Bet üç yüz altmış beş oranı olduğu için e, bunu iddaada bulamadım. Bet üç yüz altmış beşte buldum. Burada Bet üç yüz altmış beş botunu kullanıyoruz. Flash Score'dan maçın linkini kopyaladım ve Bet üç yüz altmış beş botuna attım. Yine Bet üç yüz altmış beş oranlarını çekecek ve bulduğumuz filtreleri kontrol edecek. Uygun varsa tahmini verecek. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. E, bu analizden sonra Jong P S V maçına da bakıp bitireceğim. Evet, burada iki eşleşme bulduğunu söyledi. Yine Telegram'a attığım eşleşmeler. Yine burada ev bir buçuk üst yüzde yüz, iki buçuk üst, bir buçuk üst yüzde yüz. Ee, mesela bu maça da bakalım. Ya bu sistemin amacı <clears throat> Gollü maçları arıyorsunuz. Ama bu gollü maçlarda seri yapmış bazı ortak oranlar var. Bu ortak oranları insan göremeyebiliyor. Özellikle böyle bir arşivde, şöyle bir arşivde sizin bulmanız çok zor. İnanılmaz zor. Hatta şurayı ben gizlemiştim. Şöyle açayım. Yani şöyle bir arşivde siz maçta gol olan maçlarda ortak oranları bulacaksınız, çıkaracaksınız, çok zor. Ama bu sistem sayesinde bunu otomatik yapıyor. Mesela bu maça sekiz tane eşleşme bulmuş. Ee, tabii ben Telegram'a sadece iki tanesini attım. Ee, ama eşleşmeler böyle. Hepsinin ortak olarak şu seçtiğim yüzdeler yüzde yüz. Sistemin mantığı bu şekilde. Bu sistemi kullanmak isteyen kullanıcıların elinde bir oran arşivi varsa ve bu arşivden tarama yaparak böyle seri yapmış gollü maçları bulmak istiyorsanız, oranların kaidesine inanıyorsanız sistemi kullanabilirsiniz. Herhangi bir oran arşiviniz yok ama e, oranlarla ilgili merakınız var ve oranların gerçekten e, yön verdiğini ve bir şeyler vaat ettiğini düşünüyorsanız bizim elimizde bulunan iddaa ve Bet üç yüz altmış beş oranlarını kullanarak da tarama yaparak bot üzerinden bu şekilde maçları kontrol ederek bahis alabilirsiniz. Şu an günün oynanan maçlarında uygun eşleşmeye sahip maç çıkmadı. Zaten maç çıkmadığı zaman da burada böyle eşleşme bulunamadı yazıyor. O yüzden canlı maç üstünden gösteremiyorum bunu. Ama Telegram grubunda dün paylaşım yapamadım. Ee, müsait değildim ama bugün paylaşım yapacağım. Uygun maç çıkarsa da zaten Telegram kanalına burada atıyorum bu şekilde. Oran bulucuyu kullanmak ve oranların kaidesine inanan kişiler varsa e, aşağıdaki açıklama kısmından bana ulaşabilirler. E, herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum.